Arkadaşlar. Telefon şey ver mouse lazım. Şu videoyu bir düzenlemem lazım. Sen canlı yayında takıl.
Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz.
Aşkım niye olmuyor? Şöyle uzaklaştırsak sen oradan bak.
Kozuk mu var?
Sen oradan bak.
Bildirim gelmedi.
Hı?
Bildirim gelmedi.
Gelir.
Geliyor değil mi?
Daha dur, ne oldu?
<clears throat>
Selam Elif, hoş geldin.
Del Delam yazmış Eylül. Eylül hoş geldin.
Selam Eylül, hello.
Hmm, hello. Yuppi. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ne haber Eylül? Eylül dün sen beni çok sinirlendirdin ha.
Bu niye böyle yapıyor abi? Ben dondu ya telefon ya.
Senin telefon mu?
Evet.
Ben
Dışarı çıktınız.
Evet, şu an kayınvalidemlerdeyiz.
Niye abla demiş.
Bura bizim ev değil.
Bura bizim evde.
Niye abla? Yayını kapatmamız gerekiyor. Sen sürekli kapatmayın falan yazdın. Ben sana sinirlendim Eylül.
Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz.
Ne oldu?
Ne oldu?
Kafasını başımıza çarptı.
Nereye?
Masa kalkarken başını kucağına çarptı.
Kızım. Tamam anneciğim.
Çok özür dilerim abla demiş.
Önemli değil Eylül.
Önemli değildi. Bir daha görüşmeyelim diyormuş ya.
Ha?
Öyle diyor ya. Önemli değil Tayfun'da bir daha görüşmeyelim diyor ya. <laughs>
Sen seviyor musun?
Eylül senin diğer adın Göksu mu?
Bebekler ne yapıyor? Bebekler oturuyor. Bir daha yapmam ablam. Tamam. Tamam Göksu. Tamam. <laughs> Tamam Göksu.
Bebekler halasıyla oynuyorlar.
Halası siz de gelin hadi. Lisa hoş geldin.
Nisa merhaba, hoş geldin. Öğlen hiç kimse yoktu arkadaşlar. Dediniz ki öğlen yayın açın. Sadece Celal vardı herhalde. Diğer
Ha soyadı Göksu'ymuş. Emine hoş geldin.
kimse yoktu. Oo, Emine kardeşim hoş geldin.
Emine kardeşim.
Maga'ya yazalım gelsin.
Öksürük atma Elif.
Hastayım İso, neyim?
Abla öğlen de yoktum. Aynen öğlen kimse yok zaten. Açtık da. üç beş kişi vardı.
Aynen ya.
Biz de kapattık, pek fazla durmadık yani.
Öğlen dediğimiz yine saat üç buçuk falandı da.
Ders yapıyordum. Hmm. İyi bakalım.
Bitti mi ödevler? Biz de dedik herkes gezmeye gitti herhalde.
Yeni girenler eski çalışıyorum. Destek ben chat'i örgütlüyorum.
Ben dahil örgütleştirince geliyor. Ben Kız chat'i değil.
Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz.
Dün ben yazdım çocuğa Instagram'dan. Maga yayına geldi. O ondan sonra tamam geliyorum deyip geldi.
Ne yazmışlar? Benim ödev bitmedi ama yaptım. Abla baktınız mı? Videoma. Lisa. Baktık mı videoya Lisa'nın?
<laughs> İşte sen bizle ilgili bir şey yapmamışsın ki. Ben baktım ama bulamadım.
Bana mesaj geldi sizden. Ne diye geldim Celal? Bildirim mi mesaj mı? Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. otuz sekiz kişiyiz evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım lütfen.
Bundan çok uzun bir ses geldi.
<laughs> O bir şeyler yaptı.
Hadi bayağı uzun böyle.
Evet.
Kolay gelsin. O neydi öyle?
<laughs>
Aa, Emine o zaman Aysma ile yaşıt değil mi?
on yedi yaşında aynen.
Aysma sen de oynuyorsun değil mi?
Ben de anneciğim evet.
Hmm. Herkes gelsin canım.
<laughs>
Bildirim. Hmm. İyi bakalım.
Koşun koşun gelin arkadaşlar.
Koşun Kapışın Collection.
Dayı boyama, boya kalemi verecektiniz.
Böyle kalemi mi? Kimi?
Ne boya kalemi lan?
Ha, çekiliş vardı ya.
<laughs>
<laughs> Vereceğiz. Az kaldı. Çekilişe de az kaldı.
Abla veya o kim abi?
Ay, evet yaptım şey şunu.
Yapar.
Kim kim? <clears throat> Biz şu an İso'nun annesi gildeyiz.
Kanka o ses oluyor.
Kardeş ne? Aysma kardeşim, Mert de yeğeni.
Kardeşim evet.
Niye yanlış bir şey mi söyledim <laughs> öyle baktım.
İson'un annesi gilde izlerken kaynanam gilde izleyebilirsin. İson'un annesi gilde izliyorsun.
Az önce söyledim kaynanam neredeyim diye de. Nasılsınız arkadaşlar? Sıla merhaba, hoş geldin. İyi, sen nasılsın? Konuşan kız.
Nova'ya bakacağım.
Konuşan kız İso'nun kardeşi <laughs> Aysma.
O kadar güzel.
Bizim, benim telefonun ekranı bence çok yakın gösteriyor. Şunu konuşsak belki.
Olmaz ki. İnmiyor, inmiyor. İnmiyor ya.
Ay tamam, üf, sen de hep beni tersliyorsun bugün.
Destek konusu.
Ben video düzenliyorum arkadaşlar. Birazdan video paylaşacağız.
Video çekerken ben, derken ben. Heh. İsa.
Ben ne ara Emre'yi sana verdim?
kırk üç kişi yeniden hoş geldiniz. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım lütfen.
Sohbet mi gitti?
Yo. Abla bunu yap.
Eylül'üm video düzenliyorum. Bu yıl burada yılbaşı olmayacak.
Neden?
Neden? Slava.
Abla benim bir kanalım daha var, bakar mısın?
Ne kanalın adı?
<laughs>
Eylül, Lisa şu an video düzenliyorum. Çok bakamıyorum ekrana. Birazdan bakarım işim bitince. <coughs> Yaklaşık on gündür çocuklar hasta diye video paylaşmıyorduk. Video paylaşacağız. İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Allah nasip ederse.
Nasip de varsa. Uçak düştü ya. Hmm.
Hmm, evet doğru. Tekrardan çok geçmiş olsun. Ölenlerin mekanı cennet olsun inşallah.
No. Tamam onu birazdan bak. Yine açtım iki tane video yaptım.
Tamam.
Nasip de varsa. Bebiş uyudu mu?
Bebiş uyudu. Yok, bebişler burada halasıyla oynuyorlar.
Bebişler yok.
Geri gelmiş. <laughs> Burada şu an ördeğin şarkısı çalıyor. Ben de ona eşlik ediyorum.
Ne güzel.
Birazdan paylaşınca görürsünüz, Eylül sürpriz olsun. Profilimi değiştiriyorum. Evet dün farklıydı.
Aynen.
Ama şu an telefon bizi çok uzak. Ben mesajları, chat'i bile zor görüyorum. Yine ben geldim. Gülem hoş geldin. <coughs> Hoş geldin Cimbom sevdalısı.
Hı. Kerem hoş geldin. Merhaba.
Merhaba Kerem. Kerem abi diyeyim. Sen bizden büyüksün. Hoş geldin. <laughs> Sen bizden büyüksün.
Tazminat.
Sen?
Kadro tazminat öneri red edildi. Azerbaycan oranları İran'dan kırk bin dolar tazminat verecek.
Hmm. Kaç kişi öldü?
Abla farkında mısın? Hep profil değiştiriyorum. Aynen Lisa. Bilmiyorum ki. Merhaba abla.
Merhaba ablam. Merhaba Sezen, hoş geldin.
Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Abla Emine Ülker geldim. Aynen buradaydı da.
Buradaydı ama şu an yazmıyor.
Abi sakalını kesmişiz. Aynen.
Dün kesti. Abla ne videosu çekeceğim.
Abla videonu çekeceğim.
Ya bir video çekmiştik dün evde. Onun düzenliyorum, onu paylaşacağım.
Aleykümselam. Sistemin adı neydi?
Sinem. Sinem hoş geldin.
Sinem miydi? Çok kural olmuş. Teşekkürler Lisa.
Ne oldu? Ne oldu? Elif Aysima kedi nerede? Onlar yüzünden.
Gel.
Saygıdan abla diyorum, birbirinize çok yakışıyorsun.
Gel kucağıma gel.
Teşekkürler Kerem, ben bakacağım.
Teşekkür ederiz Kerem.
Gel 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 gel.
Gençler abone olanlara bildirim gidiyor zaten. Abi sakalını niye kestin, sana önceki daha çok yakışıyordu. Dün videoda elli like gelirse keseceğim dedim. elli like geldi ve kestim sadece onu.
Kıyafetler uyumlu olmuş.
Ba ba ba.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ba ba ba.
Aa evet.
Ba ba. Baba. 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 Baba.
Saklanmışsın. Abi benim için bir kişi moderatör yapar mısın?
Ba.
Ben gör ben gördüm abi, bildirim geldi. Ne gibi Lisa?
Hı?
Lisa benim için birisini moderatör yapar mısın diyor da.
Ba.
<clears throat>
Ba.
Ben bakacağım videoya.
Ba ba ba.
Babasının golleri. Hızlandırarak baksana ya daha
Zaten az kaldı. Ya çok bir şey düzenlemeyeceğim çünkü başım ağrıyor.
az kaldı derken.
Zaten buradan bir kırpacağım yer var. Orayı kırpacağım.
Dur bir dakika. Yorum bana gelmedi.
Birkaç yazıyı. Hı?
Bir dakika gençler, yorum gelmedi.
Kalk kalk. Kalk kalk kalk. Kalk. <laughs> Kalktı.
Yorumlar niye açık değil ya?
Bitti kalktı.
Şey abi, ameliyattan bildirim geldi. Hep bakıyorum siz mi yapıyorsunuz diye. Yok. Kendi şey yapıyor. Burada iki gündür yağmur yağıyor. Havalar ısındı. Orası nasıl kardeşler?
Burası çok soğuk ya. Biz dışarı çıktık da bayağı soğuktu.
Abi bugün çekim yeri değişmiş. Aynen bugün annemgildeyiz o yüzden.
<laughs>
Arkada saatten tanıdın değil mi Gülhan? Abi yarın da profilini değiştireceğim. Tamam Lisa. Şey, burada kimler?
Tamam neyse.
Abi yirmi abone gelirse ablayla birlikte Selena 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 yap. Tamam gelirse yapacağım. Hadi bakalım. Söz.
Ne?
Kim demiş ya?
Ne yapacaksın?
Selena Selena yapacağım.
Selena, Selena, ben senin altına sıçtım.
altı yüz doksan üç. yirmi daha ne yapıyor Elif? yedi yüz doksan üç. yedi yüz doksan üç yazdı.
Dayı, Selena, Selena yaparsan o senin kakanı çağırır.
yedi yüz on yedi yapıyor. Değil mi?
yirmiye mi? yedi yüz doksan üç.
Aynen.
on üç yapıyor.
E ne yapayım ben Selena
yedi yüz on
yedi yüz on yedi yapıyor.
yapmıştım ama altına
yedi yüz on üç yapıyor yirmi. İsmail doksan üçsün şu an.
Bana gidelim.
doksan yedi değilsin ki.
Arkadaşım gerçek altına sıçmıştı.
Matematiğine. Senin matematiğine ben.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Na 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 Selena.
Aynen. yirmi abone, yirmi abone gelirse tamam, Selena yapacağız. Gençler abone gelmiyor ama. Yeni gelenler bir abone olursanız Selena yapacağız. Hadi bakalım. Selena, Selena, selam kızlar.
Bunu.
El, el ele tutuşup da aynen. Herkes like atsın, acil Selena var. <laughs> Bakalım. Beğeni geliyor. Abla dünden beri sınava giriyorum. O yüzden hiç dünkü yayınlarınıza giremedim. Canı sağ olsun Sezen. Bugün var işte. Bugün gidin. Döneceksiniz değil mi ama? Ha. Nereye? Bugün burada kalacağız gibi. Altı kaldı.
Aynen bu, bu akşam buradayız. Bir ay.
Hayır, abone abone Lisa. Beğeni değil.
Bizde YouTube Premium standartı seksen lira galiba. Ben seksen ödüyorum standart.
Beğeniye değil, aboneye yapacağız Selena'yı. Benim yorumlar niye gitti acaba lan? Dün gördüm, izledim kanalınıza, hemen abone oldum. Ablama yazmıştım. Dün gece kanalınıza ilgili yorum hatırladığımı bilmiyorum. Etrafınızı döneceksiniz değil mi demek istemiştim. Aynen Sinem. Herkes like atsın, acil Selena var. Abi yazamadım da. Gençler, like'a değil aboneye olacaksınız. Abone olursanız, yirmi abone olursa Selena Selena selam kızlar yapacağız.
Hayır. Bu ne?
Ne?
Tıp yazıyor burada.
Ben bilmiyorum Mert bu oyunu.
Gelemeye gitmem gerek.
Bakayım ben.
Kusura bakma kardeşim.
Gel İzmir'e abone.
Durmadı.
yedi dolar burada. Ha, yedi dolarmış. Yani ne kadar tekabül ediyor?
Herkes like atsın ve abuş olsun. <laughs> Emine herkes seni soruyor ha.
Abone gelmiyor gençler.
Emine kanka hoş geldin. Like atıp abone olun arkadaşlar. Tehdit değildir. Neden ki? Sen sevilen bir karaktersin aramızda Emine.
Karakter.
Nasıl ya?
Yapma.
Gençler abone gelmiyor.
Yayında çok fazla kişi yok ya. Nerede bizim bu millet?
Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Hoş buldum kanka, sen de hoş geldin. Kedi sonunda kalktı. Kedimiz de var bu arada, bakmak isterseniz. Pis, pis, pis.
Şans.
Şans. Şans. Pis, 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 pis.
Burada devlet olan. Nova hoş geldin. Merhaba.
Ne oldu?
Bildirim gelmiyor sizin kanalda. Bildirimleri aç, açmazsanız gelmiyor arkadaşlar. Bildirimleri açmanız gerekiyor abi. Ortamı göster. Ortam, ortam şekil. Aysma gözükmek istiyor musunuz?
Sonunda gözük gözükebiliriz.
Ortam, kedimiz var.
Kedi var.
Şurada iki bebek. Artı onlarla oynayan halamız. Burada da bir adet ayıcık Mert.
Hmm. Ayıcık Mert.
Şansda poz veriyor. <laughs> Bebek yok mu evde, neden kedi aldınız?
Aa, merhaba, merhaba.
Bura bizim evimiz değil. Kayınvalidemin evi. Bizim kedimiz yok.
Bana niye bildirim gelmiyor hacı abi la, Allah Allah.
Öyle. Maga yok, Alper yok, jandarma yok. Kimse yok bugün ya, nerede? Tüyleri zarar. Çok yaklaştırmıyoruz kediye. Kediyi görünce korkuyorlar zaten. Chat bana verdiğiniz azın.
Merhaba, merhaba.
Yuppi yuppi.
Bir ben varım. Aynen Emine, sadece sen varsın. Abla kedi.
Ne?
Kedi gergin bizim kızlar geldiği için.
Benim bana niye, niye mesajlar gelmiyor Elif? Açıklama mı yazacağız? Ne yazacağız ki? Anlamadım ki.
Yo. Nasıl gelmiyor?
Hı hı. Hı.
Chat'i kapatmışsındır. Çık tekrar gir. İyi ki abone olmuşum. Teşekkür ederiz Kerem abi. Maga neredesin? Maga'ya yaz bir Instagram'dan ya. Biz şimdi getiririz onu. Gösterdik ya az önce.
Ne oldu, ne oldu? Ah.
Abla bak, kameraya yakın olan Elmira, diğeri de Elisa. Göremiyorum ki. <laughs> Elmira hangisi Aysma?
Elmira şu.
Bize yakın olan mı uzak olan mı?
Bize şey olan bu. Yakın olan.
Doğruymuş Lisa o zaman. Teşekkür ederiz. sekiz G G kedi bir kez geldi bize. Kedi bir üzerime çıktı. Hangi takımlısınız? Galatasaraylıyız Osimhen. Maga
Tamam tamam tamam.
acil destek.
Şöyle.
Ben kıpkırmızı.
Şöyle.
Korkuyor musunuz kediden? Yoksa ağır olduğu için mi?
Ne oldu? Ne oldu?
Ev kiram kaç çocuk var sende kardeşim merhaba Aysun ben.
Nasıl Ay.
Ev kira, iki çocuk var bizde, ikiz.
Hı. Bana chat gözükmüyor cevabı.
Merhaba. Selam yenge, selam dayıcım.
Dayı mı?
Selam Çizenel.
Azıcık kay bakayım kız.
Rica ederim.
Ben de çok maga seviyor galiba.
Hmm, o günün.
Abla bu fen resmi açıyorum. Bir tane resim söyler misin çizeyim. Icardi'nin resmini çizsene. Osman olur.
Osman. Yazdın mı Maga'ya?
Yazdım.
Maga gel desin.
Kira ne kadar, semt neresi?
Ankara Keçiören kiramız e, bir ay sonra artacak, şu an on bir. Ne olur bilmiyoruz.
Ben onun kankasıyım diye değer görüyorum.
Tamam tamam.
Ama bugün dokuz yaşındayken bir kere çizdi beni hastaneye gitmediysem zehirleniyordum. Geçmiş olsun İsa. Tekrar geldim. Hoş geldin Özeni Güvenler. Doğan hoş geldin. Teşekkürler. Abi söyle like atsınlar. <coughs> Gençler like değil yirmi abone olursa dedim. Hayır Ronaldo çiz. Ronaldo. Teşekkürler kanka.
O kadar bina dikiliyoruz. Siz neden kirada kalan çok?
Tamam gel.
Bizde ev almaya para yok o yüzden.
Ne oldu?
Biz e, ülkecek fakirleşiyoruz. Şimdi buradan ülkenin hali hakkında konuşmak isterdim ama telif de yiyebilirim, banlanabilirim. <laughs> O yüzden çok konuşmayayım.
Ne oldu?
Ne soğuktur? Şey soğuk.
Silivri soğuktur.
Sil soğuktur.
Selam Melike, hoş geldin.
yirmi abone olursa Eylül ee, Diyemedim. Elif'le ben Selena Selena selam kızlar yapacağım el ele tutuşup.
Beni niye katıyorsun ya işler?
Kim ne bileyim abi tek bak gel el ele mi şey yapayım?
<laughs> Aysma yap.
Tamam olur, ben yaparız abi.
Abla Maga'nın fotosunu aşırı merak ediyorum.
Valla bize bir kerelik attı sildi zaten. Biz de oradan gör abi hangi takımız?
Tamam tamam gel.
Galatasaraylıyım. Kalp yapar mısınız?
Kalp yapar mısın?
Melike.
Gel bak yapalım.
Görmeden göstersenize fotosunu. <laughs> on altı bin beş yüz verebilecek mi bu sayı bey? Bilmiyorum sonraki bölümde.
on altı bin beş yüz. Yani on altı bin beş yüze çıkacak verebilecek mi bilmiyoruz.
Eylülcüm beğeni değil.
Bakacağız.
Aboneye yirmi abone diyorum. Eylül sen. Yeni gelen abone olun like atın. Tehdit dünya.
Hmm.
Elin hoş geldin ben.
Burada on, on,
Nakşiban'dayım. Hala on altından kiraya kalıyor. Hmm, ama ben gelirse yaparım dedim.
ev kirasını nasıl vereceksin <laughs>
Söz verdim. Şimdi abone oluyorum. Hayır abone abone yirmi abone.
Allah büyük Aysun bakalım. Selam fanatik Galatasaraylı, hoş geldin.
Abone gelmiyor gençler. Asmini, Asmini, Asmini abi aslında. Alp'te hoş geldin.
Merhaba Alptu.
Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Ben de chat gözükmüyor acaba.
Şu şu an bir şey yapıyor.
Tamam. Şu an kaç abone oldu abi söyler misin? Gençler şu an hiç abone yok. Hiç abone olan yok yani kanala. Bilginiz olsun.
Bu kirayı.
Bir kişi abone olmuş şu an. Bir kişi. on dokuz, kalan on dokuz kişi.
Abi işin zor, maaşın ne kadar? <laughs>
Söylemeyeyim.
Asgari ücret kadar.
Asmine, Asmina, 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 As O ne lan?
<laughs> Ben oldum.
Can olarak ne diyorsun Asmina?
Aysun olmuş aynen.
Olayım mı? Ol istiyorsan Emil. yirmi aboneye Selena geliyor. Aha iki abone. Oldu sana iki abone. Tamam on sekiz abone kaldı gençler.
Abi abone nerede? Bizim e, YouTube neydi bu stüdyo uygulaması var arkadaşlar. Biz oradan görüyoruz. Göster şöyle. Şu an iki bin üç yüz doksan beşte. iki bin, pardon iki bin altı yüz doksan yedi olmuş. <laughs> dört kişi gelmiş.
dört kişi gelmiş gençler.
Aleykümselam Hakan, hoş geldin. Abi çocuklar nerede? Çocuklar biri burada. Halamızın kucağında. Diğeri de şurada aşağıda oynuyor. Emeklemeye başladılar. Biz de onları yere saldık artık.
Olanlar çıkıp olsun bence. <laughs> Öyle olmuyor ki.
<laughs> O zaman sayı yirmi bulmuyor ki.
Aynen. Ben de aboneyim. Nasıl iki gösteriyor adam çok kanalda.
Aleykümselam Emil.
Hmm.
Elisa mı? Kucağındaki Elisa mı? Hayır, Elmira.
Hayır. O elma artık kucağımdaki ya.
Ya videoyu düzenleyemiyorum ya. <laughs> Neyse dursun, sonra hallederiz. Yarın
Elif'ciğim zaten iki dakika kalmış. Kurban olayım. Bak da hadi.
ne yapamıyorum buraya bakmaktan.
Ben de yirmi bir görüyorum. Bir kişi eksildi gençler. üç, üç abone. Çık, çıkıp geri girmeyin bakın.
Selam bebişler, çok emek var.
Öyle olursa olmuyor.
Teşekkür ederiz Elif.
Ne oldu? Ne oldu?
Ya tutturamadım.
Abi o zaman otuz beş like gelirse yap abi Selena. Yok, like'tan değil. Bugün like'tan değil. Bugün aboneden. Abone gelirse gençler.
Tamam tamam tamam. Ne oldu? Gel.
Gelmezse yapacak yok. Ne olacak?
Hadi hadi hadi.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Oo, abone geri düşüyor.
Aa.
Abla kendi çocuğunun adını değiştiriyor. Karıştırıyor.
Karıştırmıyorum. Göremedim çocuğun yüzünü. O yüzden sordum.
Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz.
Tamam tamam gel gel.
Abone olup like atmayı unutmayalım lütfen.
Gel. Küçük balığım.
Abla bitti mi artık kanala?
Sen küçük balık mısın? Küçük balık.
Yeni geldim de.
Bitmedi daha vallahi. Bakıyorum hala.
Ablam bir gün bu, bugün bitirecek Allah izin verirse.
Yoksa İsmail abim beni eve koymayacak. Bebeklerimiz yok tamam.
Bugün,
Teşekkür ederiz Elif.
bugün o günü ne yapıyorsun? Hatice bugün abone şey beğeniye değil de yirmi aboneye Selena Selena selam kızlar yapacağız. <clears throat> Şu an iki abonemiz var. Abi çocuk iyileşti mi?
Tam olarak iyileşmedi ya. <coughs> Arada ateşi çıkıp düşüyor.
Abone olanlar tekrar aboneliklerini geri almışlar. O yüzden na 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 Selena Selena aynen. Hı, üç oldu abone. Abi çıksam ne olur? Çıkıyorsunuz, geri giriyorsunuz ama yine aynı şey oluyor yani. Değişen hiçbir şey olmuyor. Abone sayısı nereden gözüküyor? Hatice'cim şurada göstereyim. Yayından önce altı yüz doksan üçtük. Şu an altı yüz doksan altı. Bakın. Şöyle göstereyim. altı yüz doksan altı. Görünüyor mu? Bakayım. Gözüküyor mu?
Net değil.
Oraya niye basıyorum?
Neden net değil?
Heh, gözüküyor şimdi. Aboneyim. Tamam. Hadi bakalım.
Ee, ee.
Abone yok. on, on yapamam. yirmi oldu. yirmi dedim. Ağzımdan bir kere çıkar. Abone sayısı nereden gözüküyor? Tekrar ben. Hoş geldin. Aboneyim. Teşekkürler Elif. Neymiş? Mal yazmış. Abi ben sizi gördüğümde abuş oldum. Teşekkürler. Bu çocuk iyileşti mi? Ne oluyor kardeşim? Ne olsun öyle oturuyoruz işte. Sen ne yapıyorsun? Ben niye geldim? Kimi? Hmm, seni evet.
Abi sakallar nanay. Aynen gitti dün. Chat bizim ekip hiç eğlenceli değil aynen. <laughs> Abi neresiniz? Ankara'dayız biz. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Merhaba abi abla. Teşekkürler Leyla, hoş geldin. Elisa'ya ne oldu? Ateşi vardı, iyileştim. Biraz iyileşti. Abi abonelikten çıkıp on dokuz oldu abone. Bana ne olur? Olur. Azıcık komiklik yapın.
Ben geliyorum arkadaşlar birazdan. Şu an işim var.
Ablan, ablan Selena Selena yapacakmış.
Selena Selena yapmayacağım bir durumda.
<laughs>
Selena'nıza.
Selena. Abiş Güneş mi dedin? Adım Güneş de. Abuş ne ya? Abone oldum mu diyor.
Merhaba Leyla, hoş geldin.
Magiyev hangi bölgeden sen? Kaç kişi oldu? Yapılan Selena kızınız iyileşti mi?
Kızınız iyileşti. Ateşi düne göre daha iyi ama arada yine çıkıyor.
Bak bak Esma sana bakıyor.
Abi sen o bıyıklar ne ara çıkmaya başladı?
Anında uzuyor Emine.
<laughs>
Bıyık uzatıcı kullandı.
Bıyık tutucu tövbe yarabbim. Gençler üç abonede kaldık. Kuşlar çıkıyor gibi aynen. Zaten sıfıra vurmadım. Makineyle aldım. Emine. O da bitmedi mi? Bitmedi. Az kalmış.
Gel.
Ben de şifayı kaptım. Geçmiş olsun Emine. Herkes hasta, dikkat edin kendinize gençler.
Ankara'da yaşıyoruz Elif.
Gel.
Olmaz.
Esna'ya bakın. Mersin'i söyledi.
Sağ ol abi size de. Abi kanala abone olunca mı oluyor? Öyleyse ben aboneyim. Hayır, yeni gelenler. Yeni yirmi abone.
Sen tam abartma ya.
Olmuyorsa tamam, yapmayalım o zaman. Selena Selena geçmiş olsun abla.
Teşekkürler.
Tamam tamam.
Abi öksürüğüm var.
Sonra gidelim gel. Gidelim oraya gidelim.
Bizim de var valla.
Gençler olacak gibi değil. İptal ed iptal ediyoruz o zaman.
Gel.
Kızınız iyileşti mi?
Üçte kaldı.
Ateşi yine biraz düşüyor, çıkıyor, iniyor, artıyor, bir şeyler oluyor.
Umun ne? Umun ne mi?
Ama tam olarak iyileşmedi.
Selena abla gelse çok iyi olur. Aynen Emine.
Çiçeği. Pardon ismim. Benim ismim Elif.
Benim de İsmail.
Buyur.
Yeni gelen hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba Süheyla, hoş geldin. Ya şunu azıcık uzaklaştırsan insanlar sadece yarımızı görüyorlar.
Nereden okuyacaksın pardon? Tamam oku bakayım hadi, nerede okuyacaksın? Tamam.
Merhaba Venom, hoş geldin.
Ben zaten chat gözükmüyor, sen hala okumaya çalışıyorsun.
Sen orada gözükmüyor mu?
Gözükmüyor diyorum ya işte sana, gözükmüyor diyor ya.
Al, al kendini göster o zaman.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Al İso tamam.
Tamam.
Allah Allah. İşim gücüm var zaten. Şuraya bak şuraya.
Aa, bir.
Gençler ablanızı izleyin.
Kapatalım o zaman yayını böyle
Kapat abi o zaman,
Bunu
yapacaksan ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
verebilir miyim ağzına?
Allah Allah.
Şu şeysine.
Bir onu istiyorsun, bir onu istiyorsun.
Uzak yere.
Ben anlamıyorum ki ne istiyorsun.
Chat gözükmüyor diyorum sana ya.
Tamam bunda benim pro son, sorunum ne bunun? Ben mi yaptım?
Abi uzaktan gözüküyor mu da sanki?
Tamam yakınlaştır diyorum.
Ya seninle mi uğraşacağım ben ya? Aman.